ADP var DP var Elsin. Yetti yine. Ha, öldürmüş İşli səviyyəyə gələcəm, təmiz. Oturdum. Ay, YouTube-a indi keçdim, yaylı yayım. Boyaqdan proqramın özündəyəm. Toxpuç oldu. Hə, bot gəlir siz tərəfə, müraina düşmüşəm dan, onu bir dənə tapa ilə vuram. Hə, yaşırım. Arxamda gəlir, mən də qaçıram. Arxam, arxamda gəlir. Çükür dalı da.

Mini attım, mini, mini attım uşaqlar. Mini ile işte var idi. <laughs> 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 Söz deyirəm, sizə 5-6 lazımdır, biraz top götürün buradan. Hə, hə, bana lazımdır. Yanda yemeğim var, onu götürüm, değil mi? Demeyem mi? Hocam, ay. ay. Nə qədər verim? Poxta, poxta imkan da yəsadlı keçətdi. Mən də təzə girmişəm shelter olmaq üçün. Bir daha iqtisad qalibik. İqtisad topsaydıq. O, kiçik məndədədir. Uzdım. İndi fikir verəmi? Uzadılmış qarışıqlıyam. Oy, oy. Burada var et cinayətdir. Ha. Qalır. Burada uaz var. Ha, şey ben öyle bir yer geldim tamam, Elçin, bu ben... bagilerin kaçarın partta. Anlıyorsun? Düş partta. Ha Elçin. Ne cancağıttı dedi? de partta. Olsun. sen de hafta dedi ki. Ama oğlu burada da var. Bir onu da patladık. Bir şey oldu. Bir iki burada mataskret var elsin. Bunlar da patladı ona olsun. Arda arda burada. Bir mataskret yaptı. Yo on oldu. Ama oğlu işaret edin yerde de vaz var. Sürü onu da patladı. On, <laughs> <laughs> on, on, on my way. On my way. dumbaq onu da dostum. Çox su. Kimdə sə qalıb missiyaçı? Məndə mən qalıb quru. Yox. Yox hey. Necə qalıb səndə? Patlatmaq 10 dənə. Hə. Şüdbdi. Də Şüda keçildi. Mafestret saylı. Hə, təcərlərdi, fərqi yoxdur. Amma busu görəndə məncə oldu. Yo yo değil. On tane teker diyorsa on tane maşın tekeri. On tane teker. On tane teker. Ama buna benzin vurmuştum. Ay dönüyün abi. O niye patlattı? Lazım değildi düşün. ihtimalle koy patlasın da. Abi bu benzin çok Gaga. Birden birini saymasa da. Hiç kıyana şey vermedin ey. Hayatımız hiç izleyicilerle Biz bizle Yok sizle ne? Ne Aaa sen sağ Döndü telefonu zaman arada ayarlar da ya Kapı daha bir şey kalanız gelmiyor Geç Gidaydı her defa çünkü de şuna gelirim Ben de var Dizden hızlı yansın Dizden hızlı yansın Dizden hızlı yansın Dizden hızlı Yoktu, yoktu, yoktu. Hiç mit yok diyor şu Hiç kimde yok bir bir olacak Bende var 5 tane sağ olmaz <laughs> i̇şte adam olan yere geldik Hoppa Gayet Yeah, I'm down. potudur. Amma qayit etdapsan, oл qayit. Allah səsin boğuldu deyib bayaqdan danışan məndə. <laughs> ah! <Aa, gülüyor> Sənin Səs, <laughs> də bu xasiyyətin düzəltmədi yeri. Bayaq elçindis. Biz zəzənə danışma nəyə görə deyirsən? Qorun doldu.

çit sorğu üstü işin. Albom vurup geldim. Arkadan, arkadan, arkadan. bitti. bitti, bitti, bitti. Asadın. Ha burda nə bitdi? Qaldım. Tamamdır, o şey də olmuş ki mə Allahım bunu bitirdiyək tərəfdə. Məni tutun, məni tutun. Məni tutun? Oldu da, oldu. O məgəcəts tərəfə də. Ay ibn adam gəldi. Vaş, vaş. B də görürsən. Oy ibnə, 2 dənə.

Boylanı tutun. Amma o gəldilər də nə təbii olmasən. Sən sən ata tutaq. Sən açıqda durmurdsan da o gələndə az ki bomba atacaqlar də, ərxacaqlar də sizə. Bala Honeliyə gedəcək də çoxdandan qalmışdı. Amma onu da olsunsa

Biz bizimiz de hali rap olsa, anca adı bizim adımız klanla adı da Zeylan da Ne yapacağım? Ha ne? Bu ha Koymaz, just bir gate akır adam çeşir. Çok şey. güzel, <laughs> herhalde <Hı hı. gülüyor> düşmemiş Anne, anne. Bu da tutdu odna sağ. O pom başı. Bu ordan. Oo. Aramızda da bir nəfər. Poho, doldu çənc. Mən də çatmamışam. Bir nəfər silah tapdısa, üstə də Abi siz dört nefer yolun o tarafındaydı Bir tane tarım alıp tapasak. Top. Ben tapmışım. Bu yeleğim kastım yok. Gördüm. Gördüğüme vuracağız. Bir bırakın işte. Gelirseniz sağlar. Yorarsanız plan uzaktan şeyle bulabilirsiniz. Ben Gəlmir, gəlmir, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Yo, öldü. Kim baxmışam. Qarda dılar. Gəldim yama tərəf. El çıxar tərəfə atdılar. Mark the location. Bir nefer ben orada bağırtım. Gelin yavaş yavaş, gelin yavaş yavaş. Hı -hı, birinci mertebe. Ev içinde, ev içinde. çıktı ikiye, ikiye çıktı. Yok çıkmıyor. Bu arada bir birbirini pusurlar ya. Ama gitme, gitme ama oğlu. Bire girdi, bire. Bir. Bir, bir.

Belə bildim qutardım. Ay Allah, bitdilər. Ha, dəiştim gəlmədi, qaldırıb. Bu qurd nəfər vurmusan mən? 2 dənəlik yumvar. Bu nə tər oldu? Gaga pild bu tərəfə gəldi. Yumurlar bitdilər, düşür. Tülaqlarınız da var. Bütün də bitirdim. Belə də ikisini mən vurdum bunlardan. İkisinin de amnesi var. Mən kaldırıb da mən bu hastalığı. İki leşim var. Yo yo ikisini yok birini vurdum ya birini da vurdum Ama arkadaş üçünü vurup diye sen. Mən vurdum yok diye mən kart tapan kimi var. Sen vurdun da. Okay. <laughs> <laughs> hmm. Yani gözlüğünü vurdu diye. O MF biz ondum anne. Beş altı silah tapsız diyor sizde. Anda beş altı. Kar var, Sıkır. var Sıkır. ya birim yapacağım. verim sana. tane karım var Birini sana verim sana. Ha keman da sana da ipi verim. Ah vur, vurdum, vurdum ben, ben vurdum. Aa, Vurdu. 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 Çizim. Geldim, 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 Oradan boş Bol der, on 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 batır, on Bomba atış, bomba atış, gelip. Mark the location. Hadi, Aha, bitirdim, var, bitirdim var. Gel, yani ben, bitirdim ya ben. Gel, gel, gel. burda kiriş adadır. Gel, Mark 105 daha. location. Sen Ha, Tut beni, tut beni, görmüş. Tut tut. Ha bu yalnız tut, bu tut Hazır, hazır, oldu, hazır. hazır. Hayda M24'ümü götür lan. Burada M24 var. götür götür. götür onu. Götür götür. Yo Yok oynuyor sana. Yo oyun götür. Taptım, taptım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, e gel de yalan deme gel. Yo, uzu, biz harda metre uzakta yam evet. Bu bırak. M24 tahtı mı? Görün adam. Bu işaretledim, bu işaretledim. Şu için işaretledim, hiç i̇şte, tahtmışım. Ha adam, adam. Oh, oh, Yonda vuram. Öçülürsüz məni. Yani. Yox. Bu yuxarı qalxmaq olmur. Susabitdir belə. Bunuza qalxıb, bəs. Niyə olmuş amova? O, o tərəfdən yox, bu yan tərəfdən yoxdur. Bunu aldandan da yoxladım. Sən eləmisən də bax. Bax öyrən. Qatınız. Qatınızla turlanmır. Hə, nə oldu da? Bu da. Qaraqadır yoxunmir. Dav olsun. Yoxluğum dedim. Eli değil, eli. Oh, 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 oh. Aa, bu para değil Ha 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 ha. O necə çıxıb da sonra şəhərə Mən o tərəfə biri gedib. Prosto siz yox bitdi. Mən Elə bu idi. Ha bu idi. olsun o loot'u saat ondan əlləşmək. Ay yox mən lut deyəndə narahat olmuram. Deydi. Eee 62 attım. Ama onlar sen. Ama oğlum ben tarafı dump Ne var orada? Bak ben tarafı. Ama oğlu. Ulu tellem. Akot yok diye. Yo, yo yok tercih edem oğlu. Tercih edem. Tez olun. Yok eyvallah. Evden çık sana bak. Yok <laughs> pencereden bak pencereden görebilirsin. Yok akot yok. M4 tapan olsa desin <laughs> de bana. Krije'ye yeah. çıkmışsın. Mark the location. Nə gün səsli gəlmir göy. Amma səs bağlıyıb oynayırsan abi. Bir avro var. Dışarı aladım da bayaq gedin götürün. Nəyi? Mən də dışarı aladım abi, götürmədim. Ayıq. Kullar yoxdur. Götürüb bilərsən götürüm onu. Mən yoxuram, getdim bu gün. Kullası inşallah maya gələcə belə. Amma öldürdüm, çatmışam bir yanda. İnşallah. Amma bundan nə poza keçmişəm. Ah, çatdım amma o gözləmişəm. 5-6 yoxdur, yaxam törşən. Onda at yere 5 Wasn't me. Veririm ben ben de var bir şey. yığmışım. Scar vardı ama oğlum bu yanda ya? I got supplies. vardı. Sen de elemeye gözlüğün ne elebim? oyun dondu ya. Just scar ver onda götüreyim dördü. Al oyun dondu. Vallahi scar'la oynayacağım. Ya hiç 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 oyun donur. oyun dondu. İçeriye sunka kimi çağırıyor? Okay.

Dördük var. Sen var. yok. Alar ama. Götürdüm. I got supplies. Garaja, garaja taraf gidiyorum. Görün maşın var. o Şey yani. soracağım. Gel götürelim. Ne oldu? Ve Elçin Gulyev'i öldürdüler. Danger öldürdüler. Elçin Gulyev'i yine öldürdüler. Ne oldu o öyle? Ha, burada da I got da. supplies. Marked an enemy's death crate. Burada alan geldi. Haber uzağa. Maşın var garajda. Allah hele tapmam. Var diye sen bayağı düşende görmüştün karaltı var olmalı. Yoktu. Ay vay ya, matas kilit e avuçta Burada parti var, parti. Hadi içine ver nəfər içine ver matas Ben kaçtım, öylece nazar. m 4ü götürüp gel ben

Teşekkür. Adam adam üst ka. Tek üç vurum. Oy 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 oy. Görmüştüm. vurdu ki? Alttan görmüştüm. İki şurla vurdu. Bilmem de alttan görmüştüm. Ben de iki şurla vurdu galiba. Adam sevdi, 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 Mark the location. Ayrı gəzməzibillər. Ay üstə mən də ona görə sürmürdüm, meqaqaç. Yəni evə verib saxlayırdım. Yoxsan düşə biləsən. Mən orada bağdan maşını görmüşdüm. Yanında ayrı maşın gəldi. İnşallah qarşılaşar bilərlər. Bir-birinə kurışarlar. Oy, broq, broq çıxdı ki. Vanfulla hamletə qaş. Gedə görək olaraq tökməsələr. Gəl bu dey, bu dey, qovanda dılar. ol. beni görmedi. Gel gel abi TP, tp beni görüp. O aynı gördü yani. Gördü. Ay ben, terkelim, ha. haydi, ben düz gördüm. Mahdi'yi kesen gördüm. Düz gördüm. Hala bizim de. Fakat orada.

Ben de sizin kabağınızda maşın yoktu. Onu kaç niye düştün? Aa niye düştün onu kaç? Bunlar kimse bitirdi. Ha kabağımızdan da adamlar çıktı. Sular çıktı bunlardan. Daşın da alır, dur daşın da alır geç. Buraya

nəsluvun ağzını çox süyərdə qaldığı 4 nəfər imişlər ya on sopa darmıyadı adam çox Youtuberdir bu Nuski nə adodur? Nə idi? Nuski də nə Ama oğlum. Ya, ama oğlum. Tamam oğlum Tamam oğlum Canlılığın bağlılığından özümüz oynadı. Ya tamam, tamam lan kim oynuyordu